Biz nerede kalmıştık? Biz ünlü çiftlerimizi evlendirmiştik, barklandırmıştık, değil mi?
Kimi bebeklerine kavuşmuştu.
Mutlu, mutlu, mesut bir şekilde onları bırakmıştık ki efendim dönmemize yakın onlardan kriz haberleri gelmeye başladı.
Düğün tarihleri belli olmuştu. Evet. Hmm.
Ayrılık haberleri gelmeye başladı. Özellikle bir çift var ki hemen de söyleyelim. Hadise ve Mehmet Dinçerler çifti bizi en çok şaşırtan oldu.
Evet.
Biz Hadise'yi bıraktığımızda yayındaydık ve üç milyonluk yüzüğü parmağındaydı.
Evet.
O parmağı, şey, o yüzüğü böyle göstermelere doyamamıştı, değil mi?
Evet.
Habire videolar çekiyordu konserlerinde.
En son bir tek e, bu çiftle ilgili kriz haberleri Mehmet Dinçerler'in kendisiyle aynı adı taşıyan amcası Mehmet Dinçerler'le olan maddi sürtüşmeleriyle dile gelmişti. Ha, kişisel olarak soruyorsanız tüm bu haberlerin dışında, evet elbet bir gün aralarında bir şey çıkar, çıkabilir. Tarzları, hayat tarzları, hayata bakışları farklı diyorduk ama bunu da dört ayın sonunda beklemiyorduk. Hani bir geçsin diyorduk.
Yani biz sahnede parmağında üç milyonluk tek taşla bir hadise bırakmıştık. Döndüğümüzde tek taş da kalmamış, alyans da kalmamış. Biz sahnede mutlu bir hadise bırakmıştık. Hatta şöyle diyordu: prensesler gibiydim baba evinde ama kocam bana kraliçeler gibi bakıyor diyordu. Döndüğümüzde hıçkıra hıçkıra ağlayan bir hadise bulduk.
Bir hadise.
Peki o cephede neler olup bitti bir izleyelim.
Evet.
Aşkları, tanışmaları, ilk pozları, açıklamaları magazin dünyası için hep altın değerindeydi. Hadise o dönem sevgilisi Mehmet Dinçerler'den evlilik teklifi aldığını işte bu videoyla duyurmuştu. Aşıklar sevgililik dönemini çok uzatmadı, flört dönemini kısa tuttu. Çift on beş Mart'ta nişanlandı.
Benim babam da beni kusursuz büyüttü.
Evleneceklerini dosta düşmana büyük bir sevinçle duyurmuşlardı.
Evet, evet bakınıyoruz. Ee, güzel geziyoruz.
otuz Nisan iki bin yirmi iki tarihinde Çırağan Sarayı'nda evlenen Hadise ve Mehmet Dinçerler'in evliliğinde kriz olduğu iddia ediliyor. Bebek krizi. Hadise sık sık kucağındaki bebeklerle poz veriyordu.
Oh pretty baby, don't let me down, I pray. Oh pretty baby.
Evli çiftin ilişkisinde bebek isteyip istemediklerine dair iddialar da var. Kimi dedikodularda Mehmet Dinçerler bebek istemiyor, Hadise istiyor diye yer alırken bazı kulis bilgilerine göre Hadise bebek istemiyor, Mehmet Dinçerler bebek istiyordu.
Hani her şey yaşında güzel diye bir tabir vardır.
Alyans krizi. Hadisenin parmağında Mehmet Dinçerler'in hediyesi olan üç milyon lira değerinde yüzük uzun süredir yoktu.
Kalbi kırık olan var mı? Hadi ya. Mutlu olan var mı?
Yüzük krizinin yansıması Mehmet Dinçerler'de de görüldü.
Varlıklı bir aileden. Yani tabii varlık kime göre, hani öyle wow bir varlığımız yoktu ama çok şükür hiçbir zaman kimseye muhtaç olmadık.
Mehmet Dinçerler de ilk kez alyanssız poz verdi ve şov devam ediyor notunu yazdı. Kutlama krizi. Hadisenin Mehmet Dinçerler'in yirmi üç Ağustos'taki doğum gününde de hiçbir paylaşım yapmaması ayrılık iddialarını güçlendiren bir diğer gelişmeydi.
İstersen bana ukala ukala de, el üstünde tutulmazsam hep prensesler gibiyim ben baba elinde özgürlüğümle hakaret sayılır.
Hadise konserde neden ağladı? Hadise geçtiğimiz günlerde verdiği konserde Küçük Bir Yol şarkısını seslendirirken gözyaşlarına boğulmuştu.
Kendi kendime sıfırlayım, senin dağların, benim yollarım.
Alyans takmamaları, bebek krizi iddiaları, doğum günü kutlama krizleri derken bir süredir eşinin konserine gitmeyen Mehmet Dinçerler'in yeni mekanın açılışında eşi Hadise'nin olmayışı da kafalarda soru işaretine neden olmuştu. Yani bu gelişmelere neresinden bakarsak bakalım maalesef ateş olmayan yerde duman tütmezdi.
Kız kardeşime yanlış bir şey yazmayın.
Kariyerinde birçok başarıya imza atan ve kendine has bir tarzı olan Hadise yaşadığı tüm sıkıntıları sahneye yansıtmamaya, işini yapmaya çalışıyordu.
Bizim de sınırımız, bir tanrımız var. Kimseyi geçmeye müsaademiz yok. Bizim de bir farkımız, sınırımız var. Sınavı geçene bir sınırımız yok.
Şu detayda sosyal medya kullanıcılarının dikkatinden kaçmadı. Hadise Mehmet Dinçerler'le evlenmeden önce sahne kostümlerinde bir değişime gitmişti. Hadise'nin iki bin yirmi iki Mart, Mayıs, Haziran ve Ağustos ayında giydiği kostümleri yan yana getirelim. Evlendikten sonra kapalı sahne kostümleri tercih ettiği görülen Hadise, boşanma iddialarının havada uçuştuğu Ağustos ayında mini elbisesiyle sahnedeydi.
Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim, aşk kaç beden giyer?
Hadise'nin kostüm değişimi. İddialara göre Hadise, eşi Mehmet Dinçerler ve evliliği için bir değişim yaşamış, sahne kostümlerinde değişime gitmiş ancak boşanma krizinin yaşandığı bu günlerde yeniden eski günlerinde giydiği sahne kostümlerine dönmüştü. Bunlar sosyal medyaya, basına, kulaktan kulağa yayılan iddialara dair gelişmeler. Perde arkasında neler yaşanıyor, çift boşanacak mı, çifti barıştırmak için aileler devreye girdi mi merak konusu. Bakalım canlı yayın masamızda ne gibi bilgiler var?
Evet.
Hadiseyi ilk kez böyle görüyoruz. Genelde hep güçlü tarafını gösterir herkese. Aile içinde sorunlar yaşasa bile kimseye belli etmeyen güçlü bir hadise vardır.
Dimdik durdu.
İlk kez ben Tükenmiş, çökmüş bir hadise görüyorum. Hatta diyorlar ki bu görüntülüyü izleyip yok gerçekten ağlamıyor, numaradan ağlıyor, reklam ağlaması falan.
Yok.
Biz reklam ağlamalarını çok net bir şekilde biliyoruz.
Yok, yok, yok. Çok iyi bir reklam bayılmalarını falan hepsini biliyoruz da o yok.
Ve size şunu söyleyeyim, bu videoyu kaç kere izledim ve her seferinde içimden şu geçti.
Çok içten.
Keşke orada hadisenin yanında olsaydım da ona şöyle kocaman sarılsaydım.
Evet, canı yanıyor.
Neler yaşadıysan onların hepsi geçecek deseydim. Gerçekten canının yanında o kadar belli ki ben iki kişinin, hadise ve bir kişi daha bu kadar içten ağladığını gördüm sahnede. Bir tanesi de Deniz Seki. Ee, annesi hastaydı o dönem, tedavi görüyordu.
Evet, yıllar önce.
Harbiye Açık Hava'da konser veriyordu ve o konserinde siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz şarkısını söylerken o kadar içten ağlamıştı ki onu izlerken biz de çok etkilenmiştik.
Kesinlikle. E, hadisenin burada ağlama sebepleri tabii önce ağlar ağlamaz herkesin aklına dört aylık, dört ay önce nikah masasına oturduğu Mehmet Dinçerler'le bir problem olduğu hissiyatı hemen geldi. Başka bir şeye yormadık çünkü ailesiyle ilgili problemleri yenmişti. Az çok belki mesleki sebeplerden dolayı da bir sanatçının, bir ünlünün ya da bir starın neden gözyaşı döktüğü ya da suratının asıldığını da e, bir şekilde de çıkarıyoruz.
Az çok anlıyoruz.
Zaten hadiseye çok yakın bir kaynak, o da ünlü star Yıldız Tilbe'nin de bu minvalde bir tweet yapması da e, olayı iyice netleştirdi.
Şimdi şunu belirtelim, e, evliliklerinde yüzde yüz bir kriz var.
Var.
Çünkü bebek haberlerini yalanlayan hadiseden evlilikteki krize dair tek bir açıklama gelmedi.
Yani
Eşinin e, aylardır üzerine çalıştığı o dükkan açılışına katılmadığı gibi o dükkana destek vermek adına tek bir paylaşım yapmadı. O krizin nedenini de öğrendik. Önce reklama gidelim, reklamlardan sonra da sizlerle paylaşalım öğrendiklerimizi reklamlar.
konuşalım. Evet. Şimdi biz dördüncü ayın sonunda Hadise'nin şarkısında söylediği gibi mesajı nasıl aldık? Çünkü Hadise o olaylı üç milyon T L'lik e, alyansı çıkardı.
Kulaklık arkadaşlar.
Ama öncesinde Mehmet Dinçerler e, pastane açılışında verdiği pozla, tanıtımda verdiği pozla alyansın parmağında olmadığını gösterdi. E, buradan da şu çıktı, acaba her ikisi de Hadise çünkü bir aradan sonra konserlere dönüyor. Mehmet Dinçerler de hayli büyük yatırım yaptığı bir şeyi açıyor, pastaneyi, tatlıcıyı açıyor.
Dükkan, evet.
Acaba bu yolla kendi iş alanlarındaki reklamları mı pohpohluyorlar şeklinde soru işaretleri de çıktı. Ama olay başka bir yere evrildi ki içinde bebek meselesi de yok.
Müge, şarkının ne diyor? Mesajımı almıştır o.
Almıştı.
Hadisenin bu defaki mesajı bizlere.
Evet.
Sahnede ağlaması, parmağından üç milyonluk alyansı çıkarması, akabinde çıkan hamilelik haberlerini yalanlayıp evliliğiyle ilgili tek satır bir açıklama yapmaması, diyor ki açık açık benim evliliğimde kriz var.
Evet. Çıkarması var.
Her evlilikte krizler olabilir. Her evlilikte inişler çıkışlar olabilir.
Olabilir. Atlatırsın, atlatamazsın.
İnşallah onlar da atlatır ama evliliklerde ilk bir yıl çok önemlidir.
Kesinlikle.
Yani yıllarca flört edersin, o imzayı attıktan sonra iş bir anda değişir. Çünkü neden? Makyajlar çıkar, filtreler çıkar.
Aynı çatı altına girilir.
Herkes kamufle ettiği gerçek beni ortaya koymaya başlar.
Evet, öyle.
Çevremde de biliyorum, imzayı attıktan birkaç ay sonra, e, imzayı attıktan birkaç ay sonra şunu söylüyorlar. Yok Gülşen, evlilik hiç bana göre değilmiş.
Evet, tahmin ettiğim gibi çıkmadı.
Ben ben yapamayacağım, ben yapamayacağım. Bu işler kesinlikle sabır işi, bu işler kesinlikle karşındakini olduğu gibi kabul etme işi. Değiştir, değiştir, nereye kadar değiştir?
Değiştiremezsin.
Hadise değişti mi? Değişti. Ama ne kadar değişebilir?
Ya bir anlık değişir.
Ve de e bir değiş, ben hep onu söylüyorum Mügeciğim.
Evet, herkes aslına rücu ediyor.
Ne olursa olsun
Onun için aslınıza rücu etme gereği duymadan evlenirken, zaten evlenirken Mehmet Dinçerler'in de ailesinin tarzı da belliydi, Hadise'nin tarzı da belliydi. Burada adım atıp ben biraz değişeceğim, biraz fedakarlık yapacağım diyen taraf Hadise oldu. Ama Mehmet Dinçerler tarzından, tavrından ödün vermeyince Hadise'nin şarkılarında çokça altını çizdiği sınır, sabır, tolerans kısmı patlayıverdi.
sıfır tolerans. Bu ilişkide de değişen ve değiştirilmek istenen taraf Hadise oldu.
Hadi.
Ne yaptı önce? Mayovari kıyafetlerin hepsini rafa kaldırdı. Tarzı değişti.
Hı.
Danslar değişti.
Evet.
Sahne değişti. Her şey değişti hadisede.
Sahne azaldı.
Ee, ancak bunlar yetmedi. Bizim kulağımıza gelen bilgileri de sizlerle paylaşalım. Hadise kendini çok baskı altında hissetmeye başladı. Ee, eşinin kıskançlıklarından bunaldığını duyduk. Çünkü artık Mehmet her şeye müdahale etmeye başlamış. İşte şunu yapmayacaksın, bunu yapmayacaksın, bunu giymeyeceksin. Her konserinde yanında ben olacağım, ona göre bir program yapacaksın şeklinde baskılar artınca da tıpkı şarkısındaki gibi Hadise her şey burada bitti, toparlan gidiyorsun noktasına gelmiş.